Herkese merhabalar, bugün sizlerle G O R A ile Sözcük Doğrulama sekseninci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk olarak aynayla.
N A G N U M.
Ayna.
Magnum olmaz. Mirror.
Uh-oh. Mirror.
Dondurma markası.
Evet.
M O N K E Y.
Maymun da değil. Ayna.
Oops. Mirror.
Son hakkın.
Press P I S T O L.
Tabanca olur mu ya?
Oops.
Ayna.
Jacket.
Üçüncü hakkına gitti, al.
Press J A C O E S.
Babacım. Babacım. Oku bakayım.
Kahve değil. Ceket.
Oops. Jacket.
Baba.
Press the correct key.
Baba.
P
Efendim.
Efendim al.
Efendim.
J A G U A
Hı.
Ceket. Ceket.
R.
Jaguar değil.
Oops.
Ups dedi.
Jacket.
Ups dedi.
Evet.
Press J U N G L E.
Jungle.
Oops.
Üçüncü hakkına gitti.
Evet.
Wallet.
Baba.
Press the W A L R U S.
Babacım.
Olacak. Morse olur mu?
Uh-oh.
Wallet.
Wallet.
Oku bakayım.
Press D U P L E X.
Double X.
Uh-oh.
Ev türü.
Evet.
Wallet.
Önce mor, sonra da
Press the W A L E T.
Son hakkı.
That's great.
Aferin oğluma.
Unicorn.
Baba. Oku bakayım.
Press G O R I L
Oku bakayım.
Unicorn o goril değil yahu.
L A. Oops.
Ups dedi.
Evet.
Unicorn.
Oku bakayım. Oku bakayım.
Press D R A C U L A.
Oku bakayım.
Drakula olur mu Oğulcan ya?
Uh-oh.
Baba.
Cüzdan.
Unicorn.
Yanlış mı?
Yanlış tabii ki.
Press the correct key.
Drakula.
Yanlış.
Drakula mı?
Hayır.
U N I C O R N.
Tek boynuzlu at.
That's great.
Enter.
Jam.
Babacım.
Press the cor- C I A.
Oku bakayım.
C I A.
Uh-oh.
Organizasyon.
Evet.
Jam. Press the correct key.
Babacım.
Efendim.
Babacım.
D E A.
D A. O ne?
Uh-oh.
Yine organizasyon.
Hmm.
Jam.
Baba. Oku bakayım.
A C I.
Oku bakayım.
I C M.
Oops. Map.
Acı.
Acı. Ha.
Press the correct key. N A L.
Evet.
Oops.
Baba.
Map.
Ne benim?
Map.
N A N.
Hmm.
Man da değil adam.
Oops.
Aynı zamanda kamyon markası.
Map.
Evet.
Babacım.
N A P.
Hmm.
Mat da değil Oğulcan.
Uh-oh.
Üçüncü hakkına gitti.
Hair.
Evet.
Babacım.
Press the correct P E T A.
Hı.
PETA o hayvan hakları organizasyonu.
Oops.
Armut değil.
Pear.
Baba.
Press the E S E.
Babacım. Babacım oku bakayım.
T.
Tamam oğlum, evet okuyorum. Eset değil.
Oops.
Ne markası?
Pear.
Antivirüs.
Babacım.
P E A R. That's great.
Doğru yanıt.
Evet.
Elephant.
Baba.
E Y E L I N E R.
Babacım.
Eyeliner olmaz o. Elephant.
Uh-oh.
Göz kalemi.
Elephant.
Evet.
Baba.
E L E V A T O R.
Babacım.
Elevator değil.
Oops. Elephant.
Asansör.
Evet.
E L E P A A N T. That's great.
Aferin oğluma.
Newspaper.
Baba.
O R A N G U T A N.
Orangutan olur mu? Newspaper o.
Uh-oh. Newspaper.
Baba.
C A T A N A R A N.
Efendim. Katamaran.
Uh-oh.
Deniz taşıtı.
Evet.
Newspaper.
Katamaran.
Gazeteden deniz taşıtı olur mu?
Press the correct key.
Katamaran.
N E double S P A P E R.
Katamaran. Katamaran.
That's great.
Evet.
Baba.
Apple.
Babacım. Babacım.
Press C.
Olacağım. Beş tane C olur mu ya?
Uh-oh. Apple.
Baba oku bakayım. Oku.
Press I.
Okuyorum. Olacağım. Beş tane ay da olmaz.
Uh-oh.
Oku bakayım.
Apple.
Oku. Oku bakayım.
Press Q Q Q Q.
Q Q Q Q Q.
Uh-oh.
Üçüncü hakkına gitti.
Evet.
Egg. Press the correct E L.
Babacım.
Yıl. Yılan balığı değil.
Uh-oh.
<coughs> Yumurta.
Baba.
E O.
Babacım.
Ego.
Oops.
Söyle.
Egg.
Mustafa Sandal.
Evet.
Egoman ters düşüyorsun.
Press E G G. That's great.
Çek git buradan.
Juice.
Evet.
Evet. Çöz.
S N A I L.
Snake. Salyangoz.
Oops.
Salyangoz juice'u.
Juice.
Babacım.
S double O R D.
Kılıç.
Oops.
Kılıç meyve suları.
Juice.
Yok.
Olur mu?
Olmaz.
Press N A K E.
Snake.
Oops.
Üçüncü hakkına gitti.
Book.
Evet.
Babacım.
Press the B O S.
Boğaz olmaz.
Oops. Book.
Babacım.
Efendim.
B E A R. Oops.
Bear.
Book.
Ayı.
Oku bakayım. Okudum. Ok.
Kitaptan kitaptan ayı mı olur?
Press B U R N.
Yok.
Burn. Enerji drink.
Oops.
Üçüncü hakkına gitti.
Evet.
Lion.
Babacım.
Press L E G O.
Babacım.
Lego.
Oops.
Oyun.
Aslandan Lego.
Lion.
Oyun. İnşa blokları.
Olur mu?
Press L Y N X.
Oku bakayım.
Lynx, Başak.
Uh-oh.
Aa, o der tabii ki. Al.
Evet.
Lion. L I O N.
Baba.
Excellent. Tree.
Babacım.
Efendim.
T R E.
Hmm.
Oops.
Tree.
Tree.
O ne Oğulcan?
Yürü der gibi ne öyle?
Press T I D E.
Hmm.
Tide.
Deterjan markası.
Uh-oh.
Evet.
Tree. T R E E. Excellent.
Doğru yanıt.
Fish.
Baba.
Efendim.
F O R D.
Oku bakayım.
Ford otomobil markası.
Oops. Fish.
Baba.
A U D I.
Oku bakayım.
Audi de otomobil markası.
Oops. Fish.
Dört halka.
Evet.
Ups dedi Alman.
Press the correct key. S I A T.
Hmm.
Fiat da otomobil markası.
Uh-oh.
Üçüncü hakkına gitti.
Ocean.
Evet.
Baba.
O R A L E.
Hmm.
Oral-B.
Oops.
Hijyenik set.
Ocean.
Baba.
Press the N O C A E.
Hmm.
Nokia.
Uh-oh.
Niye harflerin yerleri karışıyor gene?
Ocean.
Baba.
O C E A N.
Doğru yanıt.
Excellent. Strawberry.
Baba.
Press the correct S E A U R C A I N.
Baba. Baba. Bak bak.
Sea urchin. Deniz kestanesi.
Oops.
Ups.
Strawberry.
Çilek oldu deniz kestanesi.
S double O R D S I S H.
Babacım.
Swordfish.
Uh-oh.
Kılıç balığı.
Strawberry.
Strawberry.
C R O C O D I L E.
Hmm.
Oops.
Crocodile. Üç hakkında gitti.
Grape.
Ah.
Timsah.
Evet.
Press the C A N O N.
Hmm.
Canon. Fotoğraf makinesi.
Uh-oh. Grape.
Oku bakayım.
V I P P O.
Zippo.
Oops.
Çakmak markası.
Evet.
Grape.
Oku bakayım.
I V E C O.
Iveco. Araba markası o da.
Uh-oh.
Üçüncü hakkına gitti.
Evet.
Van.
Baba.
I D K.
Hmm.
I D card.
Uh-oh. Van.
I D card neydi?
I don't know.
V I P.
Evet, kısaltılmışı. V I P.
Uh-oh.
Very Important Person.
Van.
Çok önemli kişi.
Hmm.
V A N. That's great.
Aferin.
Sun.
Baba.
Efendim.
Press S A W.
Hmm.
Oops.
Saw. Testere.
Sun.
Baba.
S P A.
Spa.
Uh-oh.
Ilıca.
Sun.
Evet.
Ilıca.
S U N.
Ilıca.
Excellent.
Evet.
Kite.
Baba.
Press the K I I.
Babacım.
Key.
Oops. Kite.
Key.
Baba.
K I E V.
Baba. Baba.
Kia.
Oops.
Ukrayna'nın başkenti.
Kite.
Baba oku bakayım.
K I T A.
Kipa.
Hepsi,
Kitle iletişim pazarlama.
Oops. Water.
hepsi Migros olmadı mı?
Evet oldu.
Double A A L E.
Baba. Baba.
Oğlum, sudan balina mı olur ya?
Oops. Water.
Baba.
V I L A.
Villa.
Ev türü.
Uh-oh.
Evet.
Water.
Babacım.
Efendim.
Press the double A T E R.
Hı.
That's great.
Aferin oğluma.
Evet.
King.
Oku bakayım.
T K I N.
Hı.
Gekon olur mu? Şu harflerin yerleri karışmasın yahu.
Uh-oh. King.
Baba.
Efendim.
K I T.
Knight.
Oops. King.
Ops.
Evet.
Press K I T N.
Kagan.
Üçüncü hakkına gitti.
Uh-oh.
Evet.
Guitar. G L I D E R.
Hı.
Glider.
Oops.
Planör.
Guitar.
Planör.
Evet.
G E Y S E R.
Geyser.
Uh-oh.
Yerden fışkıra çıkan su kaynağı.
Guitar.
Evet.
G U I T A R. That's great.
Doğru yanıt.
Hammer.
Baba.
Efendim.
H A N G E R.
Babacım.
Hanger, askı o askı.
Uh-oh. Hammer.
Baba.
Efendim.
L A D D E R.
Ladder.
Uh-oh.
Merdiven olmaz. Çekiç o.
Hammer. H A M E E R. That's great.
Doğru yanıt.
Evet.
Lamp.
Press the correct K A L E.
Babacım. Babacım.
Kale olur mu Oğulcan ya?
Uh-oh.
Kaleli kaleli.
Lamp.
Evet.
Oku bakayım.
K A N G.
K X N G.
Oops. Lamp.
Okumam.
Evet.
L A M P. Good job.
Doğru yanıt.
Owl.
Babacım.
Press the A V I.
Tekrar ne yaz?
Acı.
Uh-oh.
Acılar.
Owl.
Öyle miydi?
Evet.
O G S.
Başka acılara gerek yok. O G S.
Uh-oh.
Size baykuş yeter.
Owl.
<laughs> Baba. Baba.
O double L.
Baba.
Good job.
Baba.
Efendim.
Zoo.
Babacım.
Başka acılara gerek yok. Size baykuş yeter.
U S O.
U F O. Zoo, zoo.
Uh-oh. Zoo.
Baba.
Efendim.
B U S.
Baba.
Bas.
Oops.
Otobüs önce bilinmeyen uzay
Evet.
Zoo.
aracı.
Evet.
Baba.
V O O. Excellent.
Doğru yanıt.
Evet.
Tent.
Baba. Baba.
L A V A.
Lava.
Olur mu?
Uh-oh.
Olur mu? Olmaz tabii ki.
Tent.
Babacım.
T A I.
Oğlum kendine taksi bulur ya.
Oops. Tent.
Onun şoförü mü var? Direksiyonu mu var?
T E N T.
Tekerleklerim var.
That's great.
Doğru yanıt.
Evet.
Violin.
Baba.
Press V I L E D A.
Vileda.
Temizlik markası.
Uh-oh.
Evet.
Violin.
Babacım.
L I P T O N.
Lipton.
Çay markası.
Uh-oh.
Olur mu?
Violin.
Olmaz.
Babacım.
V I O L I N. That's great.
Doğru yanıt.
Evet.
Flower.
Baba.
Press the correct R E S O N A.
Baba.
Rexona.
Deodorant markası Orhan Gencebay'ın.
Uh-oh. Flower.
Evet. Reklamlarında oynadığı.
Press the correct key.
Babacım.
N E N T O S.
Mentos.
Oops.
Olur mu? Şekerleme markası.
Flower.
<coughs> Evet.
F L O W E R.
Doğru yanıt.
Excellent.
Evet.
Orange.
Babacım.
O R I E N T.
Orient.
Saat markası.
Uh-oh.
Evet.
Orange.
Babacım.
P A R O T.
Oku bakayım. Oku bakayım.
Parrot.
Oops.
Papan.
Papa.
Orange.
Ups dedi.
Evet.
O R A N G E.
Doğru yanıt.
Excellent.
Evet.
Hat.
Babacım.
H Y.
Hı?
H G Y.
Uh-oh.
Hızlı geçiş yöntemi.
Hat.
Evet.
Baba. Babacım.
A G X.
H G X. O
Hız,
Uh-oh.
ne?
hızlı geçiş çıksa.
Hat.
O ne ya?
Babacım.
A G S.
Hmm.
Hızlı geçiş sistemi.
Oops.
Üçüncü hakkına gitti.
Heart.
Evet.
H I P O.
Hipopotamus olur mu? Kalpten.
Heart.
Su aygırı.
Evet.
C A S I O.
Babacım, babacım.
Kasıyor.
Oops.
Saat markası.
Evet.
Heart.
Baba.
A E A R T. Excellent.
Doğru yanıt.
Evet.
Mountain.
Baba.
Efendim.
M O S Q U I T O.
Hocam mosquito olur mu ya?
Oops.
Sivrisinekler geceler.
Mountain.
Evet.
N I A E L I N.
Babacım. Hı.
Michelin. İlerlemenin en iyi yolu.
Uh-oh. Mountain.
Son hakkın.
W I L D S I R E.
Wildfire.
Üçüncü hakkına gitti.
Uh-oh.
Evet.
Needle. Press the correct N E S T L E.
Babacım. Babacım. Babacım.
Nestle.
Olur mu?
<clears throat>
Uh-oh.
Nesle değil mi bu ya?
Needle.
Nesle değil mi bu ya?
Değil tabii.
N E T E A.
Needle. Nasty.
Soğuk çay.
Oops.
Nesli'den soğuk
Needle.
Şey.
çay. Ama doğuştan soğuk çay.
Press N E E D
Evet.
Ama doğuştan soğuk çay.
L E. Great job.
Evet.
Leaf.
Baba.
L Q S.
El küyaf ne olacak?
Uh-oh.
Okunur mu öyle ya?
Leaf.
Baba.
L O C K.
Kilit olmaz.
Oops.
Yaprak o.
Leaf.
Baba.
L E A F. That's great.
Babacım.
Kangaroo.
Babacım.
K N D D R G O N.
Efendim.
Oops.
Komodo dragon.
Kangaroo.
Komodo ejderimi.
Hayır, kanguru.
Press the correct P S C O R P I O N.
Babacım. Babacım.
Akrep de değil.
Uh-oh.
A o diyor okudu al.
Kangaroo.
Evet.
Press the correct